Sevgili seyirciler, Renkli Mikser Yemek Yarışma Programı'na hoş geldiniz. Doğu Karadeniz bölgesindeki güzel şehrimiz Rize'nin Ardeşen ilçesindeyiz. Hem yöresel yemekleri yapacağız hem de hikayelerini dinleyeceğiz. Sevgili seyirciler, Renkli Mikser Yemek Yarışma Programı'na hoş geldiniz. Yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Yarışmacımız Sudenur Hanım. Nasılsınız?
İyiyim, siz?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Ee, ismim Sudenur Akkurt. Ee, aslen Amasya Merzifonluyum. Ee, Rize'de Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Gastronomi bölümü okuyorum.
Süremiz kırk dakika. Yetiştirebilecek misiniz?
Yetiştireceğim. Kendimden eminim.
O zaman başlayalım. Buyurun, mutfak sizin.
Başlayalım. Elimi yıkayacağım şimdi. <laughs> Öncelikle hijyenik olmamız gerekiyor.
Sudenur Hanım, en sevdiğiniz tatlı çeşitlerinden?
Efendim? Ben tatlı çeşitlerine bayılırım. Bütün tatlılara bayılırım. Mesela sütlü tatlılar olur. Tiramisu mesela. Tiramisu benim en sevdiğim tatlıdır. Magnolia.
Ekler, eklere bayılırım. Ben tam bir ekler aşığıyım. Mesela kendi e, evde en iyi yaptığım yemekler de mesela makarna. Makarnayı ben çok güzel yaparım. Kendim de açmışlığım var hani makarnanın hamurunu. Çok beğenir halini yaptım. Böyle kremalı falan farklı tarzlarda yapıyorum. Onları çok beğeniyorlar. Tatlarımı çok beğeniyorlar. Genellikle, genellikle ben yemekten ziyade tatlı yapıyorum evde. Onları çok seviyorlar. Yaptığım tatlıları falan.
Daha önce profesyonel olarak bir yerde yemek yaptınız mı?
Daha e, yapma fırsatı bulamadım ama işte gastronomi bölümü öğrencisi olduğum için <laughs> illaki bir zaman bulacağım. Şu anlık yapmadım. Hani herhangi bir profesyonel mutfak deneyimim olmadı. E, gerçekten bilinen yerlerde, bilinen restoranlarda yapmak istiyorum. E, deneyimim olsun istiyorum zaten. Bizim bölümün amacı da bu. Şimdi bu
Evet, son otuz dakikanız.
ya ne ara on dakika geçti ben hiç anlamadım.
Fırını açmadınız.
Açtım. Tamam. <laughs> on dakika geçince şey yaptım, aklıma gelmedi. İlk başta açmam gerekiyordu normalde de.
Zaman geçiyor.
Tamamdır. Ee, unuttum ama aceleden.
Malzemeleri saymadınız.
Sayayım, tekrar baştan sayayım e, izleyenler için. Tereyağı, e, şeker, karbonat, yoğurt, e, yumurta ve un. E, bunların ölçülerini söyleyeyim. Söyleyeyim. <laughs> Şimdi bildiğim kadarıyla e, normalde bu tatlı kaseli yapılıyor ama biz e, su bardağı ölçüsü yaptım. Kase olarak söyleyeyim. E, bir kase tereyağı, bir kase şeker, yarım kase yoğurt, e, bir çay kaşığı kadar, ya çok az olacak bunun ölçüsü, karbonat, bir tane yumurta, e, altı kadar da un. Onun ölçüsünü ayarlayacağız bakalım. Ona bakacağım. Ben şimdi farklı bir yöntemle yapıyorum. <laughs> Hop.
Farklı bir teknik mi deniyorsunuz?
Evet. Farklı bir teknik deniyorum. Unu içine katacağım ama bunu unun içine katacağım.
Unun içine makineyi mi atacaksınız?
<laughs> Ya ama beyazı kalmış bunun. Olmaz ki bu. E, malzemeleri falan e, üstüne konacak o şekilde. Şimdi her türlü toparlanır. Onunla bir sıkıntı yok da fırın ne durumda? Ay Allah'ım. İşte başıma neler açtım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ya kardeşim işte kasenin içine karıştırsam. <laughs> Ben normalde toparlayacağım. Siz gülüyorsunuz değil mi? <laughs> Allah'ım. Baş. Sonunda. <laughs> Ya ben biliyorum işi. <laughs> Ama şöyle yapsak da çok hafif daha un ekleyeceğim. Yeterdir. Ay ama şunun kıvamına bakar mısınız? <laughs> İyi mi kıvamı? Ya çok azıcık daha alabilir aslında. Şöyle biraz.
Şu an arkadaşlara anladım nasıl yetiştiremediklerini.
Son on iki dakika.
Evet. Tam böyle fırına. Beklediğimden de şey bak olmuyor arkadaş.
E, Sude hamuru tezgahın üstünde yoğurmaya çalıştı. Onu o yoğurmadan önce ben demiştim. Ben de tezgahın üstünde yoğuracağım diye. Aklım mı okudu, ne yaptı bilmiyorum ama yoğuramadı. Hamur çok vıcıktı ve hamuru toplayamadığı için e, bence güzel olmayacak, pişmeyecek bence.
Evet, değil mi? Çünkü e, tezgahın üstünde sürekli bir un attı, sürekli bir un attı.
Sürekli un attı ve hamurun kıvamı çok vıcıktı. E, tam yoğuramadı. Malzemeler karışmadı birbirine. İçinde un topak topak görünüyordu bence.
Yani sonradan da hani şans oldu herhalde, bir anda nasıl geldiyse koştu fırına. Fırını sonradan açtı yani.
Haşlanmış olabilir birazcık piştiği zaman ama nasıl olacak bilmiyorum.
Bakalım e, çiğ mi olacak, pişmiş mi?
Bana bir bırakın da bir bırakın şimdi. Bekliyorum kesmenizi.
Hadi hadi.
Ee, Su- Sude arkadaşımızın eline sağlık. Ee, fırını evet bir tık geç açtı. Ee, bakalım tadı nasıl olacak.
İnşallah yetiştiremez, çiğ kalır.
Bence çiğ kalacak ama. Çünkü güzel yoğuramadı.
Bakalım göreceğiz.
Bakalım.
Bilmem. Çok güzel soru. Fırını neden kapattım. Alışkanlık herhalde. Evde de kapatıyorum o yüzden. <laughs> Tamamdır. Şimdi e, şu an kurabiyemiz pişmekte. E, o pişerken ben size bu kurabiyenin hikayesini anlatayım. Bir bilgi sahibi olun. Bu lokumun hikayesi yaklaşık iki yıl öncesine kadar dayanıyor. E, Zamanında mesela e, damatla gelin evlendiğinde damadın kaynanası, yani gelinin annesi e, damadın bohçasına bu kurabiyeyi koyarmış. Bunun iki nedeni varmış. Hem eve gelen misafirler e, bu kurabiyeden, bu lokumdan tatsınlar, hem de e, genellikle gelin önceden kalabalık ailelere gelin gittiği için hani gelin utancından yemek yemezmiş. Hani gelin de aç kalmasın diye bu lokumu e, bohçaya koyarmış, damadın bohçasına. Böyle bir hikayesi var. Ben şimdi bulaşıklara geçiyorum. E, şimdi kurabiyem pişti. Şimdi onu fırından alacağım şu an. Allah'ım ne kokular ne kokular. <laughs> E, sürem sona erdi şu anda. E, şimdi arkadaşlarım tadıma geçecek. Tadıma geçelim. Kurabiyeleri şimdi tabaklayacağız. Ee, enişte lokumumuz pişti. Ee, ben beğendim yaptığım e, lokumu. Umarım arkadaşlarım da beğenir. Şimdi tadım zamanı.
Evet, herkese merhabalar. Bugün üçüncü gün yarışmacımız olan Sudenur arkadaşımızın e, enişte lokumunu tadıp yorumlayacağım. Bakıyorum. Yani altı, üstü aslında olması gerektiği gibi. Altı da yani hafif daha kızarabilirdi belki. Hafif bir çiğlik geliyor. Son dakikalarda yetiştirdi diyebiliriz. Ee, böyle dünkü Rümeysa'nınki gibi böyle tıkır tıkır gelmiyor ağza şeker. Ama yine hafif bir çiğlik var. Ee, eşit değil. Fırınını sonradan açmayı hatırladı. Onun dışında da diyeceğim zaten gayet hijyene dikkat etmiş.
Bence bu şekilde. Ha bir de şey vardı. Ee, yumurtanın hem sarısını hem beyazını koydu. Ee, ben yani ikisini tercih etmezdim. Sarısını koymasını, ayırmasını isterdim. Ben öyle yapılıyor diye biliyorum. Evet, arkadaşımızın ellerine sağlık. Birazdan puanlamada görüşürüz.
Bakalım üçüncü gün yarışmacısı Sude arkadaşımız nasıl yapmış enişte lokumunu. Öncelikle sertliğini kontrol edelim. Sertliği güzel duruyor çatalla bakınca. Çok beyaz görünüyor ama altı güzel pişmiş. Yumurta beyazını ayırmadı. İkisini de kullandı. Hamurunun e, çok içi çok hamur kaldı. Bu sanırım yoğurmadan kaynaklı bir şey oldu. E, bulaşık yıkarken çok şey davrandı ama e, onun haricinde tadına bakalım. Başka. Ve fırını geç açtım. Bunun vermiş olduğu şey de var. İçi çok hamur. Bakınca da belli oluyor böyle bayağı. Ama tadı güzel gibi duruyor. Fena değil tadı. Güzel bir Bu kadar. Ama çiğ kalmış.
Bugün Sude arkadaşımızın yaptığı Rize lokumunun tadına bakacağım. Biraz daha pişirebilirmiş. İçi hamur kalmış. Şekil olarak e, güzel yapmış, benzetmiş. E, arkadaşım ilk defa yaptı. Eline sağlık.